Merhabalar. Bir kitap, bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz seçmiş olduğum Küçük Deniz Kızı. Küçük Deniz Kızı'nın yenile biliyorsunuz filmi çıktı. Bilmiyorsanız da görmek için güzel bir fırsat. Ve çocuklarınızla birlikte sizin de okuyabileceğiniz bir kitap bu Küçük Deniz Kızı. Küçük Deniz Kızı'nın zaten hemen hemen herkes hikayesini biliyor. Bilmeyenler için küçük bir hatırlatma. Denizde yaşayan deniz halkında ki insanların hikayesini anlatıyor. Küçük Deniz Kızı'nda dünyayı görmek isteyen Ariel'in hikayesini anlatıyor. Burada da birçok ünlünün bir arada bulunduğu bir durum. Notlarıma şöyle bir göz atalım. Kitapla film arasındaki farklar. Orijinal hikayede çocuklar için yapılan kitap fedakarlığı ve gerçek sevgiyi öğretiyor. Ben çocukken sevdiğim hikayelerden bir tanesiydi. Hala daha da denizi çok sevdiğimden dolayı herhalde. Bilemiyorum. Kitapla film arasındaki farklara devam edelim. Sonunda kitapta aşık olduğu kişi için kendini feda ediyor. Prens başkasıyla evleniyor. Filmde ise bunu değiştirmeleri güzel. Filmde mutlu sonla gerçekleşiyor. Prensle Küçük Deniz Kızı evleniyor. Ben buna çok bayıldım. Özellikle değiştirmesine. Maalesef kitapta sonu güzel bitmiyor. Bu filmde iyi ki değiştirmişler dediğim güzel bir şey ve karakter seçimleri çok beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Eğlenceli bir film. Görülmesi gereken bir film.
Kitabın adı Küçük Deniz Kızı. Yazarın adı Hans Christian Andersen. Yayın evi farklı yayın evlerinden çıkmıştır. Aldığı puan 5.
Deniz insanlarını seviyorsanız, deniz kızını seviyorsanız tam size göre bir kitap önerimle geldim. Varis serisi diyebiliriz buna. Poseidon Varisi, Neptün Varisi, Triton Varisi 3 bölümden oluşan kitap tam size göre, okuyun. Kitabın adı Poseidon Varisi, Neptün Varisi ve Triton Varisi. Yazarın adı Anna Banks. Yayın evi Dex Yayın Evi. Aldığı puan 5. Ben bu kitabı çok beğendim. İçinde olmak istediğim bir kitap. Ben bu kitabın içerisinde